Yiyeceğim.
Ben de bunu yiyeyim bari. Kıyma, kaşar ve patatesin
Karışımı harika bir börek olmuş.
benzersiz bir uyumu karışımı muhteşem oldu.
Sevgili dostlar, bugün size harika bir börek yapacağım. Onun için böyle yarım kilo una 2 yemek kaşığı yoğurdum var. İsteyen bir çay bardağı su da koyabilir. Bir tane yumurtam var. Şöyle kırayım. Beyazını şöyle her zamanki gibi hamurumuzun içine hemen elimi yıkayıp geliyorum. Bir bardak aldığı kadar su koyacağım sevgili dostlar. Bir bardak alıyorum ama ne kadar gideceğini bilemem. Şöyle bir tane de maya koyacağım. Mayayı çok sevmeyenler çok koymasınlar lütfen. Ben yarım paket koyacağım buna. Şöyle bakın. Bu kadar yeterli. Çünkü bir paket çok gelir. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Ve şöyle güzelce yavaş yavaş havuzumuzu yaptık. Bu sefer farklı yoğuracağım hamurumuzu. Şöyle havuz içinde. Şöyle birazcık da sıcak suyumuzu koyalım ki sevgili dostlar. Şöyle güzelce ne? Aa, sevgili dostlar, yağ koymayı unuttum. Birazcık da yağ koyacağız tabii buna. Ha, şöyle güzelce havuzumuzun içinde ne yapacağız? Hamurumuzu böyle bakın ortadan böyle kenardan ortaya doğru ala ala güzel bir hamur olacak inşallah.
Bugün makineyi kullanmadık.
Evet, bugün elimi kullanmayı karar verdim. Çünkü hamur çok değil sevgili dostlar. Makinenin aparatlarını yıkamak da bir sorun.
Yavaş yavaş ekleye ekleye.
Tabii hepsini birden koyarsak sonra şey olur. Kıvamını bulamayız. Evet, şimdi biraz da böyle yağımızdan ekleyelim sevgili dostlar. Yarım çay bardağı kadar da yağımızdan koyduk. Şimdi güzelce yoğurmaya devam edelim bakalım. Bakın sevgili dostlar, patateslerimizi iki boy patatesimizi yani haşladık. Büyük boy. Şimdi onu güzelce bir ezelim bakalım. Sevgili dostlar, şöyle birazcık tuz atıyorum. Herkes kendine göre atsın. Birazcık karabiber ekliyorum. Biraz da pul biber. Herkes acılığını sevdiğine göre atsın. Şöyle biraz da maydanoz attık mı?
Geçen bizim hastanede çalışan Ahmet bir acı biber getirmiş, bizi uyardı anne. Dikkat edin dedi. Anam biz de salladık. Ama sallamamamız gerektiğini çok iyi anladık. Deli acıydı, Meksika acısı gibi böyle. Böyle vay ağzımızın içi uyuştu.
Şimdi bu şekilde yapıyoruz sevgili dostlar. Bakalım. Bakın çok güzel bir iç harcımız oldu ama iç harcımız tabii burada bitmedi. Sevgili dostlar, biter mi? Vallahi Allah affetsin de patates de kıymadan pahalıya gelir gibi oldu gözüme.
Kilosunu 8 TL'ye aldım patatesin.
Evet, <laughs> kilosu 8 lira. Var mı böyle bir şey? Bakın bu tamam, burası hazır. Şimdi gelelim kıymamıza. Kızım şu tavamızı getir. Çok değil, 200 gram. Herkes yapacağına göre bana 200 gram kıyma yeter. Sevgili dostlar, kasabımızdan Allah razı olsun. Yeni bir kasabımız geldi. Eski kasabımızda da yeni dükkan açtı. Adamdan biz çok memnunuz. Ne aldığımızı ne yediğimizi biliyoruz en azından.
Aile kasabı.
Evet, şimdi biz bunu kavururken
Bir de yemekleri de biliyor.
şöyle bir miktar yağ koyarak ocağımıza koyacağız. O kavrulurken biz de soğanlarımızı doğrayacağız.
Ortalama 5 tane, yani yarım kilo.
Evet. Yarım kilo yok kızım o.
Öyle mi?
Ha, yok. Böyle küçük küçük doğrayacağız sevgili dostlar.
Kırmızı biber ve yeşil biber de doğrayacaksın değil mi anneciğim?
Evet. O kırmızı biber çok büyük. Ben onun yarısını kullanacağım.
Tamam.
Etimizi kavurduk. Şimdi de içine soğanımızı koyarak kavuracağız Allah izin verirse.
Herkes evinde ne varsa onu da kullanabilir. İlla kıyma olması gerekmiyor. Tavuk kıyma da olabilir. Ne bileyim.
Olmasa bile olabilir bence.
Evet, her şey olabilir yani. Önemli olan üretmek, yapmak. Yani üretmenin şeyi yoktur. Şimdi bu kavrulduğunda görüşürüz sevgili dostlar. Bakın sevgili dostlar, biberlerimizi de incecik kıydım. Şimdi bunu da
Anne zehir gibi acı bence.
yeşil biberimiz biraz acı çıktı ama ne yapalım?
Buram buram kokuyor.
Şansımıza. Şansımıza sevgili dostlar. Sevgili dostlar, şöyle yarım kaşıktan az salça koydum. Biber salçası. Birazcık da karabiber. Çünkü kırmızı biber atan kullanamıyorum. Yeşil biberimiz çok acıymış. Böylece iç harçlarımız hazır.
Soğumaya bırakıyoruz değil mi anne?
Tabii soğuyacak ki hamurumuzu yumuşatmasın.
Hı hı. Kaşar peyniri.
Rendeliyoruz böyle. Sevgili dostlar, şimdi şöyle açıp açıp koyacağım. Dörder beşer açı vereceğim. Öyle tek tek uğraşamam ama sizler tek tek sonunda bir tane tek açarım size, görürsünüz. Normal unla açıyorum ama siz istiyorsanız nişastayla karıştırabilirsiniz sevgili dostlar unumuzu. Ama ben normal unla açıyorum. 2. Sevgili dostlar, nişastasız açtığımı söylemiştim. Ama yine de bir daha söyleyeyim. Nişastasız açıyorum. Sade unla. Ama siz istiyorsanız nişasta atabilirsiniz. 3, 4 oldu galiba. Bir tane daha aldım mı tamam. Aferin bana.
Nazarım değiyor ha. Benim hiç gözüm var ya, yer göğ bile etmiyor.
Maalesef demin tesbihimi de senin gözün yedi.
Benim nazarım değer ki. Ben herkese diyorum benim nazarımdan korkun, gözümden korkun diye. Düşüncelerimden korkun.
Ne yapacağız seninle ya?
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum kendimde ne yapacağımı. O tesbihi kırıldı işte. Kırılmayacak bir tesbih bir de ha.
Evet, daha yeni almıştım ben o tesbihi.
Ve metal.
Kıskandın benim oğlum aldığım tesbihi.
Maalesef herhalde. Fesat değilim ama.
Değilsin böyle bir de.
Haset değilim ama.
Olsaydın nasıl olacaktı acaba?
Vallahi bilmiyorum anne, işte benim değiyor gözüm ya aman.
Sevgili dostlar, eğer siz böyle benim gibi açmak zorunda değilsiniz. Tek tek de açabilirsiniz. Ama ben hani elimden geliyor madem kolayına gidiyorum. Hepsi o. Bakın hem hepsi aynı boyutta açılıyor böyle. Tamam. Şimdi şöyle elimizi koyuyoruz şuradan. Şöyle yavaş yavaş. Şöyle bakın azar azar şöyle çekiyoruz. Şöyle yaptıktan sonra bakın şu şekilde birazcık döndürüyoruz. Sonra da şöyle alıyoruz avucumuzun ortasına. Şöyle bakın altına güzelce çeviriyoruz. İşte oldu. Bakın bu şekilde yapıyoruz. Gerçekten harika börek oluyor. Şöyle patateslerini koyuyorum altına. Bakın şöyle yatak olarak şöyle düzgünce. Sonra da üzerine kavurmuş olduğumuz kıymamızdan koyuyorum şöyle. Sonra da şu şekilde kaşar peynirlerimizden koyuyorum. Siz kendinize göre kaç kişiyseniz ona göre yapabilirsiniz sevgili dostlar. Bakın çok az ve böyle güzel güzel yavaş yavaş çeviriyorum. Olduğu kadarına. Sonra şöyle tekrar çeviriyorum. Ve alttan şöyle topladıktan sonra bakın şöyle bu yöne gene geri çevirmeye devam ediyorum biraz. Bakın böyle çevirdikten sonra şöyle avucumun içine alıyorum ve şöyle bakın düzeltiyorum. Hani şu kat pileleri pile pile olsun diye böyle bakın.
Sonra da altına şöyle güzelce çeviriyorum ki harika böreğimiz olsun. Bak çok güzel oldu sevgili dostlar. Bu şekilde devam edeceğiz yapmaya. Şimdi bir tane gerisini kendimiz yaparız Allah izin verirse. Size de çok fazla zamanınızı çalmayalım. Herkes içine istediğini koyabilir ama bu böyle güzel oluyor. Şöyle biraz da kaşar koyduk mu? Oh, harika, zengin bir böreğimiz olacak. Bakın bu şekilde. Şu şekilde bakın. Sonra da böyle yavaş yavaş alttan çeviriyorum. Ve ondan sonra da şöyle tekrardan birazcık daha çeviriyorum. Ve şöyle bırakıyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? Şu pilelerini düzeltiyorum sevgili dostlar. Bakın pilelerini düzeltelim ki tam kıvamında olsun. Bakın çok güzel oldu. Şimdi bir çay kaşığı kadar yağımızı koyduk üzerine ve güzelce karıştırıyoruz. Bu arada zeytinyağı kullanıyorum sevgili dostlar. Çiçek yağı kullanmıyorum. Şimdi böyle güzelce yapıyoruz. Bu şekilde yukarıya doğru sürelim ki
Armut börek.
evet. Bu arada benim en çok sevdiğim meyvelerden birisi armut da. Sevgili dostlar.
Allah'tan ki buzhane var da iyi.
Evet.
12 ay boyunca yiyebiliyoruz armut.
Allah razı olsun. Ekenden, dikenden, yetiştirenden.
Amin. Şimdi kapat.
Götür fırınımıza at kızım.
Tamam. Şimdi fırınımızda
180 derecede pişsin bakalım.
tamam.
Ben öyle bir düşünüyorum.
Pişince görüşürüz.
Evet, piştiğinde görüşürüz sevgili dostlar. Sevgili dostlar, bakın harika bir böreğimiz oldu. Şimdi size bir tanesini açıp içinin nasıl olduğunu göstereceğim. Bir saniye bekleyin lütfen.
Şimdi şöyle bir tanesini alalım dostlar. Şöyle bunu kenara aldıktan sonra tabii. Bakalım nasılmış içi.
Evet, o birazcık yarılmıştı. Onu hemen çıkarttım.
Evet. Biraz içi açılmıştı ama bakalım şöyle. Gördünüz mü dostlar? Kat kat. Bak şöyle çektiğimde harika ve kat kat çok güzel. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yiyeceğim.
Ben de bunu yiyeyim bari. Kıyma, kaşar ve patatesin
Karışımı harika bir börek olmuş.
benzersiz bir uyumu karışımı muhteşem oldu.